Herkese selam ve bugün arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere yepyeni bir P U B G, lan ne P U B G'si? Roblox yazıya karşınızdayım arkadaşlar. Evet, oyunun adını zaten yazarım başlığa ya da açıklamaya, büyük ihtimalle açıklamaya yazarım niye uzatıyorsam. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz FNAF'ın e, F P S ve Roblox hani, evet, yanında da Közü var. Ne haber Közü?
İyidir kardeşim.
O da benden de iyidir. Şimdi abi oyun sıkıntılaştı. <laughs> Biz FNAF dörde girdik. <laughs> Öyle bir olay var.
Aha.
FNAF bir sarmadı hocam.
Ha, öldük.
Oy hocam sen ne diyorsun? Böyle bunu aç. Bunu aç. Dur. Bunu aç. Ya oğlum aç şunu ya. Ho! Yüz like nerede hocam? Oğlum bura nere? Hah böyle. Arkadaşlar oyun şu an güzel görünüyor.
Kan ben neredeyim?
Neredesin?
Kan çok değişik bir yere geldim ben.
Bu oyun kastı dur.
Kan böyle bir yer nasıl?
Kan FNAF dörtte böyle bir yer mi var lan? Boşver. Arkadaşlar şu anda kafalarına göre bir şey yapmış bizim. Arkadaşlar tamamen hayal gücü bu arada. FNAF dört bir adamın içine.
Kan gelsene, araba var lan.
Araba?
He.
Nasıl o?
Garaj var. İçinde bir araba var.
Abi çok saçmalamışlar lan. Buradan mı geldin sen diyeceğim. Lan. Kanka yerde biri var.
Nasıl yerde biri var?
Yerde biri var.
Kanka o hiç kimse lan. Tişört, elbise bir şey yok.
Kanka biri ölmüş işte.
Kanka gel, araba ezmiş. Korktum.
<laughs> Araba. Allah oyun kalsa bu nasıl başlama?
O ne sesti? Ben içeri girebilir miyim? Kaan biz şuraya baktık mı?
Kanka orada bizim Fox Reis var.
Işık niye kapanıyor ya?
Kapat. Kapa, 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 kapa. Kapa lütfen. Lütfen kapa. Oo yok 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 bir şey yok bir şey yok. Kapa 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 kapıyı kapa. Uf, uf, uf. Yok bir şey.
Sağa bak, ben korkuyorum. Yer sesi. <laughs>
Ah. Ah.
Aptal.
Ah. Lan burada burada.
Korktum, yemin ederim korktum, yemin ederim korktum, yemin ederim korktum.
Lan oğlum.
Abi yürü git lan.
Kan ne yapıyorsun?
Ben yapmıyorum oğlum. Sen yapıyorsun.
Ben ne yapıyorum?
Ben dokunmuyorum bile ekrana.
Ne oldu? Kapının arkasındasın. Biz dayanamayız oğlum senle.
Oh.
Videodan git bak.
Of. Arkadaşlar ne oldu ya? <laughs> Videonun sesine kısın. <laughs>
Uyarı ver bari. Sonlara doğru sesi kapatın diyor. Kanka üçü de deneyek. Kapatak videoyu.
Abi. Arkadaşlar dörtte biraz korktuğumuz için üçe geçiş yaptık. <laughs> Abi. Uf.
Ben biraz değil bayağı korktum yalnız.
Ya sen videonu izlersin bile küvezi. Yok yani. Hep ben yiyorum abi jumpscare. Orada var ya.
La ben direkt öldüm. <laughs>
Sen direkt öldün hani. Ben jumpscare'ı ye ye öldüm. Ka şu yeşilli var ya. Springtrap'in olduğu yer ya.
Ha.
Bana yeni geliyor. <laughs> Of.
Ya geç geç.
Arkadaşlar şimdi üç çok zor olacak. Çünkü çok fazla mekanik var.
Evet fark ettim şu an.
Ondan girmeyelim dedim ama neyse. Ve
E burada da elektrikçi işini yapmak için bir şeyler deniyor.
ve ben üçü hiç oynamadım ve izlemedim.
Aa bu biz oğlum oynadık ya.
Ondan oynamadık.
Oynadık kanka.
Ben oynamadım.
Nasıl? Ben kimle oynadım oğlum o zaman?
Kala sadece bir ve dördü oynadım. O da daha yeni. <laughs> Arkadaşlar şimdi üçte şöyle bir olay var. Burası panel olayı. Tamam mı? Burayı zaten bilen bilir. Bilir. Burası havalandırma olayı. Burası kamera olayı. Ki kamerada bakım paneli. Dur bakalım.
Ay çok kötü ses.
Bence
Havalandırma.
tamam, bu ola dursun. Burada bir şey var. Kamera. Bakabiliyor muyum artık? Bir sen mi kullanıyorsun lan kamera? Kalk kullanma artık şunu.
Ben bıraktım oğlum.
Bu, bunu açma.
Ha, tamam. Bir de zaten kameraları kul-
Abi. Ha zaten FNAF iki tamam.
Ben çok iyi bilmiyorum kanka bunu ama oynadım.
Ben derim aslında.
Biz böyle gezek.
<laughs> Ka öyle ama birileri yakalıyor.
Hayırdır lan ben Freddy.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Aa bu Freddy olmamız için değil mi?
Aynen. Burayı zannetsinler ya. Bu ne lan? Bana çok benziyor.
Sana maske haline bakayım. Maskeyi tak bir de.
Bakayım.
Aa çok değişiyorum kanka bak.
Soyun mu?
Bak bana.
Oha sen de bayağı değişiyorsun. Çok iyi yapmışlar la aslında. Biz kendi stüdyomuza gerek. Boş ver burayı. Şurada olması lazım. Olmaması da lazım abi. Ben FNAF ikinin yerini hatırlamıyorum. Ha şimdi hatırladım. Lan bunlar solda.
Nasıl da. Hayır.
Karşıda mı o zaman? Yok.
Kanka bak bu az önceki oyunda vardı. Bunun olayı ne kanka?
Neyin?
Bunun.
Neyin lan?
Şey ya. Dön ya.
Ha attı karınca.
Hı hı.
Ya kanka bilmiyorum. Attı karınca. Ama Chica, Ferdi, Ferdi, Bonnie ve Foxy yani. Atlı animatronik gibi.
Kanka burada çok büyük lan.
Ya bayağı büyük de.
Kanka bunlar ne?
Ne?
Bunlar ne?
Ha bunlar şey. Ee, nasıl diyeyim? Ya FNAF ikideyiz değil mi biz?
Ha.
Ya bunlar eski animatronikler kanka. Ya FNAF birdeki animatroniklerin eski hali ya da FNAF üç ya da FNAF dört. FNAF dört de herhalde.
Gel buldum buldum.
FNAF dörttekilerin eski hali bunlar herhalde.
Oradan en sağa döneceğim.
Buraya mı?
Aman ya.
Ya kapat şu şeyi, telefonu. Geldim. Bu ne? Bunu yine <laughs> alamıyoruz.
Kanka burası inanılmaz zor ya.
Kanka diyorum ben sana işte. O ne lan?
Neyse sonra açarız.
Ha kameraymış. Oğlum bu ne lan? Çok pis atmosfer. Zaten buralara şu an bakmayacağız. Ben maske takıp gezsem mi? Bir bakacağım. Ne var?
Tamam ben maskeyi taktım geziyorum.
<laughs> Tipe bak. <laughs>
Önümü görmüyorum.
Ya.
Heh, buradayım.
Ben bunlara bakacağım. Balon boy falan varsa harika yapmışlar. Foxy nerede acaba? Ben onu merak ediyorum. Bu ne? Masa.
Kanka burada şey yok mu?
Hmm.
Elektrik.
Vardır.
Kan yoksa her yeri aydınlatayım mı?
Yapma yapma. Vardır. İlla ki vardır.
Yok ki.
Yok mu? Sadece bir de mi vardı lan? Aç gitsin ya, yoktur. Aç gitsin her yere ya, ne olacak abi?
Kan arada bir duruyor bunlar.
Ha. Bı!
Korkma.
Kapat şunları ya. Sesim ağrıdı ne lan? Başım ağrıdı. <laughs> Sesim ağrıdı. Ya oğlum kapa. Lan!
Ya kendim açtım ya. <laughs> Ya. The new face. Aa kanka burada Mangle var değil mi? Ne Fox'u? Mangle da yukarıdan geliyor.
Yukarıdan?
Ha yukarıdan. Bildiğin dümdüz yukarıdan hani.
Nasıl? What the?
The new face of playtime. Oyun zamanının yüzü. Let's rock. Hadi rock. Dı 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 dı.
Poppy Playtime var mı burada?
You ready? Sen hazır mısın?
Bir de Poppy Playtime şey patlatırız kanka. <laughs>
Yani <laughs> şu bu neymiş? Arkadaşlar Foxy niye gaz çıkarıyor? Neyse. Ve Foxy niye tek yiyor?
Ya
Hayır! Kanka biz öldük. Biz biz bir şey unuttuk. Müzik box.
o ne?
Müzik box.
O ne?
Aa! Bu muydu?
O ne? Onlar
Bu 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 bu. Lütfen lütfen. Biz bunu unuttuk. Sanırım bunu oraya gidip mi yapacağız? Yapamıyorum bunu.
on yedi.
Sen gel çabuk gel. Burası kaç? Kamera, kamera on bire gel çabuk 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 çabuk.
Oğlum ben yaparım.
Kamera on bir yapmaya çalış.
Tamam gidiyorum.
Çabuk.
Bak kanka bak. İki dakika. Nerede ora?
Kanka sağ, sağ taraflarda.
Ne oluyor lan?
Sen alarma git. Alarm da orada. Ama Mangle da var.
Ne varsa ben niye gidiyorum?
Dikkatli ol işte. Oo.
Mangle önümde.
Kıpırdamazsın. Yapabiliyor musun? Ananı.
Atom bombası düştü. Kaç. Uyarı verdi kaç. Bonnie hareket ediyor kaç.
Oo. Toy Bonnie ne yapıyorsun? Bu bu arada buraya gelecek ha direkt gel. Tam o kapıda duracak.
Hmm. Ne oluyor?
Bu geliyor.
Jeneratör G G.
Kapı geliyor. Bir şeyler oluyor.
Jeneratör niye G G?
Allah.
Kay jeneratör niye gitti?
Ne bileyim ya. Tık bak.
Benim suçum yok. Benim suçum yok benim. Benim suçum yok.
Ya abi ama maske.
Maske hiçbir şeye yaramadı.
Arkadaşlar. <laughs> Evet üç oyunda da oldu.
Oo, <laughs> tiplere bak.
<laughs> Öyle lan. Dur.
Tiplere bak ya.
Bakacağım bakacağım bakacağım.
Birisi de don giymiş.
<laughs> O şeydir. Ee, Foxy'dir.
Sarı. Sarı civciv.
Arkadaşlar durumumuz öldü. O zaman <laughs> bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.